Enver abi oturtturduk, zillerle tanıştırdık. Hadi bakalım.
Aynen, aynen.
EGT Bells'lerle 42 binden 32 bine kadar hiçbir şey vermeden geldi. Tanıştırdığıma pişman oldum. Neyse, Allah'tan verdi. Şimdi o Real Boss var ya, 15'te tamamlarsan zilleri içinde 2 ile çarpacak.
15'e.
He, 15'e. Şu anda 5'tesin.
He.
Hadi bakalım.
He. Büyük de vermiyor.
Vallahi büyük de vermedi abi. O 100 TL'ye şimdi yağdırması lazım da. Hadi son bir. İyi, çarpı 2'ye aldın. Şimdi ekran komple fullersen 4 yapacak.
Renkli bir şey ne açmaz.
Yani yanına bir lacivert ne yakışır şimdi onun, sarı lacivert vallahi.
Bitti ya, başka atmadı.
Atmadı vallahi.
Hadi be, bu oyun mu be bu?
Dur bir saniye yazsın.
Sen de dalga geçiyorsun.
Oyun. Oyun olmaz mı ya? En güzel oyunlardan bir tanesi. Enver abi.
Verdi bize 11 bin lira.
E verdi geri işte birazını ya. Daha ne? Sana demedim mi verir geri? Ahmet abi ki sen de ne şey yapıyorsun ya. Ha, verdi geri 11 bin lirayı da al verdi. Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi İnci aileyi mutlu etmek ne kadar zor ya. Ne oldu? Konuşamıyor bakıyorum. <laughs> Bir Ahmet bir sen vallahi ömrünü yediniz ya.
Bak bak, bunları ne yapmaz?
İşte Onları atsaydı iyiydi işte.
İçinde. Ha. Ha, bak.
Tabii.
Verdi sana.
10 bin verdi gene yaranamıyor ya makine.
E, yediği para dedi.
E tamam, yediği verdi sonuçta.
Hadi be, Böyle oyun mu olur be, hoşuma gitmedi.